Herkese merhaba. Şimdi arkanıza yaslanın çünkü sizi zamanın en başına götürecek inanılmaz bir yolculuğa çıkarıyoruz. Her şeyin başladığı o ilk andan gezegenimizi bir zamanlar hükmeden o görkemli canlıların gizemli sonuna kadar her şeyi konuşacağız. Peki hiç düşündünüz mü? Evrenimiz nasıl başladı? Ya o ilk yaşam kıvılcımı nasıl çaktı? Ve tabii ki herkesin aklındaki o soru, dinozorlara ne oldu da yok olup gittiler? İşte bu üç büyük soru var ya, bu anlatacağımız hikayenin tam da kalbinde yer alıyor. Cevapları da milyarlarca yıllık bir kozmik tarihin içinde saklı. Haydi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Hikayemizin ilk durağı her şeyin başladığı yer, kozmik başlangıç. Şimdi gözlerinizi kapatıp bir anlığına hayal etmeye çalışın. Evrenin o ilk saniyesine. Yani akıl almaz bir enerji, tam bir kaos. Bildiğimiz, öğrendiğimiz fizik kurallarının hiçbirinin geçerli olmadığı bir an. Bakın, saniyenin trilyonda birinden bile çok daha kısa sürelerde neler oluyor. Doğanın temel kuvvetleri birbirinden ayrılıyor, evren inanılmaz bir hızla adeta bir balon gibi şişiyor ve en sonunda maddenin ilk yapı taşları yani protonlar ve nötronlar ortaya çıkıyor. İşte bu zaman çizelgesi o ilk anın ne kadar baş döndürücü bir hızla yaşandığını gözler önüne seriyor. Ve işte o ilk saniyeden bugüne kadar geçen süre tam on üç nokta sekiz milyar yıl. Gerçekten de aklın sınırlarını zorlayan bir rakam bu. Anlatacağımız bütün hikaye aslında bu devasa zaman okyanusunun içinde bir yerlerde yaşandı. Bu sözün anlamı inanın bana düşündüğümüzden çok daha derin. Bakın, büyük patlama evrene sadece en basit elementleri verdi. Hidrojen ve helyum. Hepsi bu. Peki ya bizi biz yapan o diğer elementler? Mesela damarlarımızda dolaşan demir, kemiklerimizdeki kalsiyum. İşte bütün bunlar milyarlarca yıl önce yaşamış devasa yıldızların kalbinde adeta bir demirci ocağında dövüldü. O yıldızlar ömürlerinin sonunda patladığında da bu değerli elementler uzaya saçıldı. Evet, yanlış duymadınız. Kelimenin tam anlamıyla hepimiz yıldız tozuyuz. Şimdi bu devasa kozmik sahneden uzaklaşıp spot ışıklarını kendi küçük mavi gezegenimize çevirelim. Çünkü sırada en büyük gizemlerden biri var. Yaşamın o ilk kıvılcımı nasıl çaktı? İşte karşınızda dünyadaki yaşamın bilinen en eski kanıtı. Sol tarafta gördüğünüz şey Grönland'da bulunan üç nokta yedi milyar yıllık taşlaşmış bir mikrop kolonisi, yani bir stromatolit. Sağdaki ise onun günümüzdeki akrabası Avustralya kıyılarında hala yaşamını sürdüren modern bir stromatolit. Düşünsenize, bu iki fotoğraf arasında milyarlarca yıl var. Bu yaşamın gezegenimizdeki o kopmaz zincirinin en somut, en canlı kanıtı. Ama bu küçücük mikroplar sadece hayatta kalmakla yetinmedi, gezegeni baştan aşağı değiştirdiler. Nasıl mı? Fotosentez yaparak atmosfere o kadar çok oksijen pompaladılar ki gezegenin bütün kimyası altüst oldu. Aslında bu oksijen o dönem yaşayan pek çok canlı için ölümcül bir zehirdi. Ama aynı zamanda ironik bir şekilde bizler gibi karmaşık yaşam formlarının ortaya çıkabilmesi için de yolu açmış oldu. Yani özetle yaşam kendi yaşayacağı gezegeni kendisi inşa etti.
Milyarlarca yıl boyunca sahnede sadece mikroplar vardı. Ama sonra birdenbire sahneye çok daha büyük ve tuhaf oyuncular çıktı. Ediakaryan dönemi. O zamanların okyanusları bugün görsek bu ne diyeceğimiz yaprağa benzeyen, yorgan gibi görünen acayip yumuşak gövdeli canlılarla doluydu. Bunlar adeta doğanın acaba hayvanlar nasıl olabilir diye yaptığı ilk eskizler, ilk denemelerdi. O tuhaf ve sakin Ediacaran dünyasından sonra ise bam, jeolojik olarak adeta bir göz açıp kapayıncaya kadar geçen sürede yaşam kelimenin tam anlamıyla patladı. Kambriyen patlaması dediğimiz bu dönemde hayat birdenbire vites yükseltti. Gözler, bacaklar, sert kabuklar gibi daha önce hiç görülmemiş devrim niteliğinde özellikler ortaya çıktı. Bugün bildiğimiz hemen hemen bütün hayvan soylarının ataları işte bu inanılmaz yaratıcılık anında tarih sahnesine çıktı. Şimdi zaman makinesinde düğmeye basıp ileri sarıyoruz. Sırada gezegenin gelmiş geçmiş en meşhur, en ikonik sakinleri var. Dinozorların yükselişi ve düşüşü. Şimdi dürüst olalım, dinozor deyince çoğumuzun aklına devasa, korkunç kertenkeleler geliyor, değil mi? Ama aslında olay bundan çok daha fazlası. Onlar bu gezegene akıl almaz derecede uzun bir süre boyunca hükmetmiş, inanılmaz derecede çeşitli ve başarılı bir canlı grubuydu. Tam yüz altmış milyon yıldan fazla bir süre. Bu süreyi bir hayal etsenize. Bizim, yani insanların bütün tarihi bu sürenin yanında bir saniye bile etmez. İşte asıl soru da burada başlıyor. Gezegeni bu kadar uzun süre yöneten bu devler nasıl oldu da birdenbire sahneden siliniverilverdi? İşte şimdi büyük bir kozmik dedektiflik hikayesine başlıyoruz. Olay yeri altmış altı milyon yıl önceki dünya. Kurban dinozorlar. Peki şüpheliler kim? Gelin bu büyük gizemin ardındaki teorilere birlikte bakalım. Dosyamızda üç ana şüpheli var. Bir numaralı şüpheli, herkesin bildiği o meşhur katil, dev bir göktaşı. Gelip gezegenimize çarpıyor ve küresel bir felaketi tetikliyor. İkinci şüpheli daha yavaş ama bir o kadar da ölümcül. Hindistan'da on binlerce yıl süren devasa volkanik patlamalar. Atmosferi zehirliyor, iklimi alt üst ediyor. Üçüncü teori ise bir nevi cinayete yardım ve yataklık. Yani kıtaların yavaş yavaş hareket etmesi dinozorları zaten zayıflatmıştı. Göktaşı ise sadece son ölümcül darbeyi vurdu diyor. Dinozorların sonu gerçekten çok dramatik, evet. Ama bu gezegenimizin yaşadığı ilk büyük felaket değildi. Dünya tarihi yaşamın adeta sıfırlandığı en az beş büyük yok oluş olayıyla dolu. Bu zaman çizelgesine baktığımızda anlıyoruz ki gezegenimizdeki yaşam hem inanılmaz derecede dayanıklı hem de bir o kadar pamuk ipliğine bağlı. Peki dinozorların sonunu anladık ama ya her şeyin sonu? Şimdi son bir kez daha vites büyütüyoruz. En başa döndüğümüz gibi şimdi de en sona gidiyoruz. Evrenin nihai kaderi ne olacak?
Bilim insanlarının evrenin sonu için masaya koyduğu üç farklı senaryo var. Birincisi büyük donma. Buna göre evren sonsuza dek genişleyecek, genişleyecek, soğuyacak ve sonunda her şeyin donup kaldığı sessiz, karanlık bir yere dönüşecek. İkinci senaryo çok daha korkutucu, büyük yırtılma. Evreni genişleten o gizemli karanlık enerji çıldırıyor ve galaksileri, yıldızları, gezegenleri, hatta atomları bile lime lime ediyor. Bir de büyük çöküş vardı ama mevcut gözlemlere bakınca o pek olası görünmüyor. İşte büyük patlamadan evrenin o muhtemel sonuna kadar uzanan bu devasa zaman çizelgesine şöyle bir uzaktan bakınca, insanın bütün tarihi bu sonsuz okyanusta bir su damlası gibi kalıyor, değil mi? Peki, madem bu kadar kısacık bir andayız, bu anın içinde bizim hikayemizin, sizin hikayenizin anlamı ne? Belki de cevaplamamız gereken en büyük soru budur.